Küçük Lola. Küçük Lola. Küçük Lola. Küçük Lola. Bak, bak, bak. Küçük Lola. Burası çiftlik. Merhaba anne ve baba kedi. Merhaba yavru kedicik. <laughs> Merhaba yavru tavşan. <laughs> Onlar senin ailen değil ki. <laughs> Hey, nereye gidiyorsun? Hayır, onlar inek ailesi. <laughs> Hey, şuraya bak. Ailen işte orada. <laughs> İşte tavşan ailesi. Kız kardeş, anne, baba ve sen. <laughs> Oo. Oh. Oh. Ha? <laughs> Hmm. <laughs> Şu güzel yumurtalara bakın. Hey, yumurta kıpırdıyor. Vay canına, yumurta yürüyor. <laughs> Hey, bir yumurta daha geliyor. Oo! Bir, iki ve üç yumurta. <laughs> Bir civciv çıkıyor. Hey, iki civciv. Üç civciv yumurtadan çıkıyor. <laughs> Ha, ha, ha. Hmm, ah. Ha. Ha. O. O. Hmm. O. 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 Hı. <laughs> Merhaba küçük kuş.
Vay canına. <laughs> Merhaba koyun. <laughs> Küçük kuştan daha küçük görünüyorsun. <laughs> Biraz yaklaşsana. <laughs> Kuş hala koyundan büyük görünüyorsun. <laughs> Ama şimdi koyun büyük ve kuş küçük oldu. <laughs> Hmm. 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 Oh. Ah. <laughs> Merhaba kuzu. <laughs> Samanların üzerinde ne yapıyorsun öyle? <laughs> Woo! Kuzu aşağı iniyor. <laughs> Çok oyuncu bir kuzuymuşsun. Vay canına, kuzu yukarı tırmanıyor. <laughs> Kuzu şimdi aşağı iniyor. <laughs> Kuzu tekrar yukarı tırmanıyor. <laughs> Oo! <laughs> Çok komiksin. <laughs> <laughs> Ha? <laughs> Merhaba Tay. <laughs> Ne arıyorsun? Ha? İçi portakal dolu bir kova. <laughs> Aa, vay canına, ne kadar da acıkmışsın. <laughs> Kova artık boş. <laughs> Woohoo! <laughs>